Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte tekrardan e, yeni güncellenmiş olan verileri inceleyeceğiz arkadaşlar. Hava durumu verilerini inceleyeceğiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. E, şimdi hemen verilere geçelim arkadaşlar. Şöyle bir Türkiye alayım. E, veriler arkadaşlar e, gayet güzel şu anlık. E, ve e, yani bir hafta önce söylediğim gibi hani bazı arkadaşlarımız karşı çıkıyordu sistem falan gelmeyecek diye. Ama arkadaşlar sistem şu an ülkemize giriş yaptı. E, ve yağışla birlikte ülkemize giriş yaptı arkadaşlar. Bakın şu an e, beklediğimiz yağışlar gerçekleşti. E, gerçekleşiyor e, şu saatlerde. E, bakın İzmir, İzmir Çanakkale çevresinde çok kuvvetli e, yağışlar bekliyoruz dedik ve e, gerçekleşiyor şu anlık. E, İç Ege'de bakın kar yağışları bekliyoruz dedik. E, o da önümüzdeki saatlerde gerçekleşmesini bekliyoruz. Denizli ve çevresinde e, bu yağışlar İç Ege'de, Denizli ve çevresinde birazcık daha böyle yağmur olarak düşecektir ama Afyonkarahisar çevresinde kar yağışı bekliyoruz arkadaşlar. Ardından Ankara'da bakın kar yağışları e, bugün akşam saatlerinde yağış Ankara'ya kadar e, gidiyor. E, ve e, Ankara'da, Konya'da bugün kar yağışları bekliyoruz arkadaşlar. Özellikle Ankara'da Elmadağ, Mamak e, çevresi, kuzey kesimlerinde Kızılcahamam çevresinde e, kar yağışları bekliyoruz. E, Konya'da da yine birazcık batı kesimlerinde kar yağışları bekliyoruz arkadaşlar. Ardından bakın İç Anadolu'nun doğusunda da hafif hafif böyle e, e, hafif, hatta hafif hafif değil e, iyi yağışlar oluyor. Bakın e, Yozgat, Kayseri, e, Sivas çevresinde e, güzel kar yağışları var. E, bu arada arkadaşlarımız, bazı arkadaşlarımız e, Diyarbakır, Gaziantep soruyordu arkadaşlar. İki bölgemizde de yarın e, Diyarbakır, Gaziantep, yani Güneydoğu'nun özellikle e, Diyarbakır, Gaziantep, Kahramanmaraş çevresi e, güzel bir kar yağışı alacaktır. Özellikle yarın sabah saatlerinde. Özellikle Diyarbakır çevresi arkadaşlar. E, ardından Hakkari çevresinde yine kar yağışları bekliyoruz. E, Hakkari çevresinde, Erzurum çevresinde de kar yağışları etkili olacaktır. E, yine bak Elazığ çevresinde de kar yağışları var. Ardından bu yağışlı dalga ülkemize gidiyor. Yeni bir yağışlı dalga ülkemize giriş yapıyor. Bakın ülkemizde dağınık yağışlar var. E, otuzu, otuz biri gibi e, Ankara ve çevresinde hafif kar yağışları var. İstanbul'da halen bir yağış beklenmiyor. Ama e, bakın deniz etkili yağışlar hafif hafif giriş yapıyor. Kar değil ama. Bakın de, yine Akdeniz'den yağışlı dalgalar ülkemize giriş yapıyor. Bakın üçünde çok güzel bir yağışlı e, atak ülkemize giriş yapıyor. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Özellikle e, İç Ege'de çok yoğun kar yağışları başlıyor. Yine e, eğer bu sistem yine gelirse E, yine arkadaşlar Ege ve çevresi çok şiddetli bir şekilde yağış alabilir. Yani bu böyle bir e, yağışlı hava dalgası gelirse yine Ege ve çevresi çok iyi yağışlar alacaktır arkadaşlar. E, bakın yine İç Ege'de yoğun kar yağışları var. Bakın ardından Ankara'da çok yoğun kar yağışları var. Bakın renk artık beyaza dönmüş. E, yani bayağı açılmış. E, bakın yine Ankara'da yoğun kar yağışları devam ediyor. Eğer Ankara'da bu sistem gelirse arkadaşlar on beş yirmi santimlik bir e, kar kalınlığı yapabilir. Bakın İstanbul'da da bakın kar yağışları e, yavaş yavaş başlıyor arkadaşlar. Yine Bursa ve çevresinde yoğun olarak devam ediyor. Bakın Ankara'da çok uzun süre bu kütle kalıyor arkadaşlar. E, ardından bakın bu tarihte arkadaşlar e, bu tarihte alacak yerler İstanbul, e, Bursa, Çanakkale, e, onun dışında İç Ege'de yine Afyonkarahisar çevresi, e, Ankara dediğim gibi yoğun, Kayseri yoğun e, arkadaşlar. Konya'da yoğun kar yağışı alabilir. E, e, Karadeniz'in batısında da arkadaşlar yoğun kar yağışları bekliyoruz. Ardından sistem doğuya kayıyor. Bakın dediğimiz gibi Konya'da yoğun kar yağışları var. Bakın Bursa ve İstanbul'da e, kar yağışları devam ediyor. Doğu Anadolu'da yine çok yoğun kar yağışları var. E, Hakkari ve çevresinde, Van çevresinde. E, Konya'da dediğim gibi yine yoğun kar yağışları var. E, Karadeniz içinde e, böyle hafif kar geçişleri göstermiş ama büyük ihtimal bu sistem gelirse Karadeniz'de yani iyi kar yağışları alır. Yani böyle hafif almaz. Bu sistem gelirse tabi. Ardından e, böyle bakın gördünüz mü? Soğuk çok iyi değil arkadaşlar. Yani çok yüksek derecede bir soğuk değil ama yine bakın çoğu bölgemize kar yağışı bırakacak derecede bir soğuk hava dalgası bekliyoruz. E, gayet güzellenmiş verileri V X R G F S yani. Şimdi bir de arkadaşlar e, soğuklara bakalım. O tarihte gelecek olan Avrupa'dan inceleyelim. Evet. Gördüğünüz üzere e, şu an ülkemizde e, çok e, bakın soğuk hava dalgası gözükmüyor arkadaşlar. Evet, dediğim gibi bu tarihlerde soğuk hava dalgası yok şu an üstümüzde. Ama e, bakın e, bu soğuk hava dalgası ülkemizde hafif dalgalanmalar var. İç ve doğu bölgelere kar yağışı yapacaktır. İç Anadolu'nun tamamı ve Doğu Anadolu'nun tamamını bu soğuk hava dalgası bile yeterli kar için. E, bakın ardından e, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi dokuzunda e, soğuk hava dalgası bakın ülkemize doğru iniyor. Tam olarak inemiyor ama e, yani yine de bakın e, iyi derecede ülkemize giriş yapıyor arkadaşlar.
Evet, dediğim gibi soğuk hava dalgası ülkemize tam inemiyor arkadaşlar bu tarihlerde. Ama e, özellikle bakın bir ikisi gibi, bir iki Şubat gibi Marmara'ya e, daha iyi iniyor sistem. E, yani e, iç ve doğu bölgeler için dediğim gibi hafif bir soğuma yeterli ama Marmara için eksi on on ikiler olması lazım. Biraz daha karalması için. E, bakın ardından e, yukarı e, kuzeyden bir soğuk hava dalgası ihtimali var. Böyle böyle olmaz büyük ihtimalle. Bu sürekli değişecektir yani, böyle Avrupa'ya oturmaz tamamen. Ama e, bize de inme ihtimali var yani. E, böyle olma ihtimali düşük çünkü sürekli sistemler değişiyor arkadaşlar. Yani gördüğünüz üzere ülkemiz e, bu tarihten itibaren artık yirmi yedi Ocak'tan itibaren soğuk bir döngünün içine giriş yapıyor arkadaşlar. Artık sıcak döngüden çıktık bugünden itibaren. E, artık soğuk hava dalgası ülkemize yavaş yavaş geliyor. Bugünden itibaren arkadaşlar. Şimdi bir de e, E C M F'ye bakalım. Avrupa modeli nasıl vermiş soğukları. Evet, gördüğünüz üzere Avrupa modeli de gayet güzel vermiş. Yani e, normalde bakın çok e, çok iyi soğuklar vermiş Avrupa modeli de. E, İstanbul'a eksi on ikileri indirmiş yani. Şöyle bir de yağışa bakalım arkadaşlar Avrupa modelinden. Evet, yağışta da gördüğünüz üzere e, bu akşam arkadaşlar bu arada Ankara dediğimiz gibi kar bekliyoruz. E, burada E C M F de vermiş. Bakın Doğu Anadolu'da yoğun kar yağışları var. Akşam e, pardon yirmi sekiz sabah gecesi ve sabah. Yine bakın İstanbul'a bir kütle e, giriş yapıyor. Yağışlı hava dalgası. Bakın e, bu otuz birinde gelen İstanbul'a e, kar yağışı yapabilir ama genellikle Bursa ve çevresine kar yağışı bekliyoruz. Bakın şu bakın e, Akdeniz'den gelen e, e, atak gördüğünüz üzere direkt yani Doğu Anadolu'ya kayıyor arkadaşlar. İç Anadolu'ya da girmiyor. Yani Doğu Anadolu'nun sistemi olmuş tamamen. Gördüğünüz Akdeniz'den bir anda geliyor. E, bakın Doğu Anadolu'ya kayıyor arkadaşlar. E, bu gelen sistem gördüğünüz üzere e, bizi çok etkiliyor. İstanbul'da çok kuvvetli yağışlardan sonra kar yağışına çevirmesini bekliyoruz. E, İç Anadolu'nun tamamında yine yoğun kar yağışları bekliyoruz. E, üç, üç Şubat, dört Şubat. üç ile üç Şubat'la yedi Şubat arası İç Anadolu'nun genelinde bakın yoğun kar yağışları bekliyoruz. Ardından Doğu Anadolu'da bakın yoğun kar yağışları var. İç Anadolu'nun doğusunda yine devam ediyor bu yağışlar. Hakkari içerisinde çok yoğun kar yağışları var. E, yani bu da değişecektir arkadaşlar. İstanbul'a birazcık daha az kar yağmış ama değişecektir çok büyük ihtimalle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere böyle sistem sistemin son hali. E, G F S ve E C M F böyle vermiş. Yani Avrupa ve Amerikan modelleri böyle vermiş. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz e, like atmayı, kanalımızı beğendiyseniz de abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.